Ah kardeşim, çok yorulduk yolculukta.
Evet.
Ölen kardeşimizi de çok üzülmüştüm. Burada Herobrine'in olmadığını kanıtlamak için geldik değil mi?
Evet ya.
Herobrine diye bir şey yok kardeşim.
Evet, hiç yok.
Aynen.
Sadece uydurma.
Karnım da çok acıkmıştı. Bir şeyler mi yesek? Karşıda hemen et döner var.
Ben de acıktım. Gidelim hadi.
Hadi gel gidelim kardeşim. Gel.
Kapıyı ben kapattım.
Neden vurdun kardeşim? Burada tabelalar var, aman Allah'ım.
Evet.
Ben Herobrine mı? Birisi bizimle oyun oynuyor kardeşim. Gülüyor bir lanet.
Bu ne?
Olamaz. Öleceksiniz diyor. Birisi bir şey uyduruyordur ya, gel, öyle bir şey olmaz değil mi? Hadi gel yolculuğumuza devam edelim biz kardeşim. Balık tutalım ondan da. Sofra piknik et döner.
Sonra piknik et döner. Evet, gidiyoruz.
Hemen gidelim. Burada yemeyelim, evimizde yiyelim rahatça kardeşim.
Tamam.
Gel.
Evet.
Kardeşim oradan bana bir et döner versene. Senin dükkanındı ya bu.
Tamam. Alayım.
Hemen fırınlarda olacak. 5 ikimize de 10 tane. Yani 10 tane al. 5 sana 5'i bana.
Bir dakika. Şurada da var. Tamam.
Gel kardeşim, at bana 5 tanesini.
Dur, chest'e koyayım ben en iyisi.
Yok yok, at. He tamam, koy chest'e 5 tane. 2 tane geldi. Tamam.
Attım.
Bende fazla var, 7 tane kardeşim.
Olsun.
Tamam. Artık burada yatmayacaksın biliyorsun değil mi?
Evet.
Gel yiyelim evimizde. Dikte. Kitle.
Hı?
Dur kardeşim, neden geçtin? Kırmızı ışık. Neyse ben de geçeyim hemen.
Boş ver. Bir şey olmaz.
Şu tabelaları hala anlamış değilim kardeşim.
Evet.
Ne oluyor kardeşim?
Bana bir şey oluyor.
Kardeşim ben hemen kamerayı açıyorum. Bunu görsünler herkes.
Bir dakika.
Başlatıyorum videoyu kardeşim. Başlattım.
Hı.
Evet arkadaşlar, ben kardeşimle beraber Herobrine'ın olmadığını kanıtlayacağız.
Evet.
Ha, gel.
Uydurma bu Herobrine.
Aynen, gel kardeşim, yiyelim yemeğimizi.
Evet.
Çok da güzeldi be, bitti.
Evet, çok güzeldi.
Senin et dönerlerin de efsane kardeşim.
Senin de afiyet olsun.
Hadi gel gidelim.
Evet.
Balık tut. Aa dur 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 dedemin. Aa dedemin yerine de giremeyiz ki. Neyse gel girelim, oltamızı alalım oradan.
Evet. Ama girmeyin yazıyor. Dikkatli ol.
Olsun. Al şuradan kendi oltanı kardeşim.
Ha, ne var? Olta alalım. Evet. Burada ne var?
Kardeşim bak bunlar, onlar dedemin eşyaları.
Tamam o zaman.
Kardeşim in sen. Ben çıkayım önce. İn.
Bir dakika.
O kapıyı kapat. İn. Çık işte. Hey kardeşim, batırdın ortalığı.
<laughs>
Sen in kardeşim. İn kardeşim sen.
Tamam. İlk sen çık.
Bak kardeşim, tabelaya değil, o boşluk yerine çıkacaksın. Şeyi kapatacaksın. Ondan sonra zıplayacaksın, oluyor. He, oradan şimdi sola gel, gel benim olduğum tarafa.
Evet.
Kapa kapa.
Sen kapatsana be. Hı, teşekkür ederim.
He, tamam kardeşim, çıktık.
Uyuyalım istersen.
Aynen uyuyalım. Kapa kapatalım ha.
Şöyle.
Hadi. Kardeşim o ölmüş, kardeşimin ölmüş yatağı. Ölmüştü o kardeşim.
Evet.
Yatma oraya.
Tamam o zaman.
En dip benim yanımda yat.
Tamam.
Çok uykum geldi.
Ya.
Hadi yat kardeşim.
Bir dakika.
Neyi bekliyorsun?
Bir işe bakacağım şu. Evet. Benim bir isim çıktı. Bir şey yapacağım.
Tamam kardeşim. Hey, sabah oldu kardeşim.
Evet.
Hadi gel oltamıza gidelim. Bir dakika kardeşim, işim çıktı. Geldim arkadaşlar. Balık tutacaktık yani Herobrine'in gerçek olmadığını kanıtlamak için. Ben gidiyorum kardeşim.
Bir dakika kardeşim.
Hı.
Geliyorum.
Al işte onları kardeşim. Ben hemen plaja gidip balık tutalım. Hemen kaç oraya, hemen patlat. Bir şey olmasın. Tamam ya, tamam ya, tamam. Tamam. Kaç hemen kaç. Hey, bir şey yanıyordu kardeşim.
Evet.
Aa!
Aa, ne oluyor?
Ne o da neydi kardeşim?
Aa, ay ben öldüm.
Hey. Aa, sen burada ölüyorsun.
Hey, bu ne?
Hayır. Herobrine gerçek. Hayır kardeşim. Dedemin evi. Seni öldüreceğim Herobrine. Seni bulup öldüreceğim. Hemen dedemin evine gitmeliyim. Zırhımı giymeliyim. Hemen o gelmeden zırhımı giymeliyim. En güçlüleri giyeceğim. Ah. Sen göreceksin Herobrine. Göreceksin sen. Seni ödetici. Hey, burada bir kitap var. Hemen okumalıyım onu. <clears throat> Sevgili oğullarım, Herobrine adlı bir kişiyi tanıyorsanız hemen o evden uzak durun ve eski, eski oturduğunuz yere gidin. Dedeniz. Bir tane daha kitap var. Eğer Herobrine sizi patlatırsa hemen gidin, hiç savaşmayın. Olsun, ben onunla savaşacağım ve öcümü alacağım. Kardeşimin öcünü. Sen göreceksin Herobrine. Dur, hemen bir gerekli hazırlıklı yapayım. <clears throat> Evet, ya oluyor. Hadi ol. Ol hadi. Haydi. Ol haydi.
Şu an her şeyimi hazırlamışım.
Ah, hazırladım. Olamaz. Ha, yukarıdan sesler geliyor. Yine mi sen? Herobrine!
Herobrine! Gel buraya. Hayır, çekiyor beni kendine. Alıyorum sana. Ah, çekiyor beni kendisine. Hayır. Çekiyor beni kendisine. Lanet. Hayır. Hayır. Çekiyor beni kendisine. Hayır git. Öldürdüm onu. Evet. Yeah, artık ondan da kurtuldum. Hey hey. Herobrine. Olamaz. Sen ölmemiş miydin? Oklayacağım seni. Olamaz. Nereye gittin? Gel buraya Herobrine. Hey, neredesin? Hayır. Oh. Kamerayı durdurayım. Bu felaketleri göstermeyeceğim insanlara. Aa, astı beni buraya Herobrine. Hayır. Herobrine nereye gitti?
Ha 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 ha. Ben seni öldürmeye geldim. Buradan kaçış yok. Kardeşin öldü. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Sen ölümsüzsün. Hey Herobrine, oradasın. Göreceksin Herobrine. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır, neredesin? Ah. Evet, öldürdüm. Ama ölümsüz şey yapamam. Hayır, çekiyor beni.
Ha ha ha.
Ah.
Ben ölümsüzüm. Ama sen ölüyorsun. Ha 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 ha.
Ah, neredesin? Ne? Hayır.
Kardeşimin intikamını asla alamayacaksın.
Gel buraya.
Sen de öleceksin. Hepiniz öleceksiniz.
Işınlanıyorsun. Bir tane canın kaldı. Öldürürsem gideceksin. Hayır. Ha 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 ha. Hayır. Gel buraya.
Ben gelmiyorum biliyorsun.
Hayır. Kıracağım bu taşlarını. Yoksa evimde dövüşelim. Gel bakayım köpek. Ha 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 ha.
Beni asla görmezsin.
Hayır. Hayır. Beni öldürsün. Ben seni öldüreceğim. Gel buraya. Hayır. Ve öleceksin.
Hayır.
Kardeş, herkes bunu görecek.
Hayır. Hayır. Sen öleceksin aslında.
Neredesin?
Öleceksin. Ben ölümsüzüm çünkü. Ha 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 ha.
Hayır. Karışma video. Hayır.